Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm spoiler bilgileriyle karşınızdayız. Herkes heyecanla on yedinci bölümü bekliyor. Bakalım on yedinci bölümde neler olacak? Aldığımız bilgilere göre Alya ve Cihan asla boşanmayacaklar. Cihan imzalasa da Alya o kağıdı işleme koymayacak. Ve tabii Cihan Alya'yı sevdiğini, Alya, Alya'nın da Cihan'ı sevdiğini Cihan biliyor. Alya'nın o kağıdı Cihan'a vermekte amacı boşanmak değil, kendisini Mine'nin gözünde aklamaktı. Böylece ileride Alya ve Cihan aşkı başlayınca Mine Alya'yı değil Cihan'ı suçlu görecekti. Zerrin Demir ile evlenmeyi kabul edecek. Tabii ki Zerrin Demir ile evlenmeyi kabul edecek ve Kaya ile bir gece geçirdiğini söyleyecek. Zerrin hamile, bunu üç dört bölüm sonra herkese söyleyecek. Demir Zerrin'e yaptığı teklifi Ecmel'e de yapacak. Ecmel oğlunun hapisten çıkması için kabul edecek. Şahin ise en fazla birkaç bölüm sonra hapisten çıkacak arkadaşlar. Bu aldığımız bilgiler sizlerle ve tabii ki dahasını da görmek ve bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.